Yepyeni günden yepyeni bir Garena videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, keyfiniz yerindedir. Beni sorsanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz elmas harcama videosu olacak. Yeni etkinlikler var. Onları fullemeye çalışacağız. Diğer etkinliklere de bakmaya çalışacağız. İstediklerimizi alacağız. Güzel olan kombinler var. Set olarak misal elbise, evo silahları var. Fullemeye çalışacağız. Ben de bunu hiç kaçırmak bile istemedim. 10.000'e yakın elmaslarım var dedim. Bir video çekeyim. Belki bir güzel elmas video harcaması olacak. Olmasını istedim yani. İlk önce sizden istediğim tek şey var. Kanalıma abone olup her attığım videoya like atsanız benim için yeterlidir. Bir de büyük bir kitleye doğru yaklaşıyoruz. Nereden bakarsanız 4500 abonem var. 5000 abone özel de bir çekilişim var. 10.000 elmas. 5 kişiye 10.000 elmas. Kişi başı 2000 elmas hediyem var. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce aşağıdan bir abonenizi alırım. Bir de videoya bir like isterim. Sizi seviyorum. Bir de beni desteklediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, oyuna yepyeni bir koleksiyon gelmiş. Yani elbise gelmiş. FFVS 2025 paketi. Bunun maskesi çok güzel. Buna benzer 3 tane koleksiyon var. Set yani. Bir tanesi siyah atölyeye benzer bir şeydir. Bir tanesi beyaz, bir de bu üçüncü oldu. Baya bu güzel maske baya tutulur. Maskeyle bir kombin yapsanız süper. Bir de bu var. Her ikisini de almaya çalışacağız. İnşallah Garena bizi çok fazla üzmez. İlk çevirmem sizin içindir. Hadi bismillah. Çok kötü yaptı. Bir şey olmaz. Ah, tekte geldi. Dedim ya, tekte geldi. <laughs> Garena seviliyorsan öyle bir şeyini alak. Seni seviyorum Garena. Evet. Bize bundan da versen fazla üzülmeyiz de tutarız artık. O onlu verdi. Baya güzel. Baya güzel. Bu şekil devam.
Nitro, nitro. Verirsen, verirsen. Bir şey olmaz. Bir elmas daha çok. Daha bin elmas bile harcamadım. Aha yeni bin elması geçti. Her ikisini de tekte aldık. <laughs> Ya Garena seni seviyorum bu şekilde. İşte bu. Garena bizi fazla üzmediğin için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. İşte ben böyle Garena'yı seviyorum ya. Böyle Garena'yı seviyorum. Bu ikisiyle bir kombin yapalım. 500 kombinimiz oldu. Ya, İşte bu maske saç güzel. Ben bayağı bunun saçını çok beğendim. İşte yüz maskesi de güzel. Hı hı, bak böyle kombinim muhteşem oldu. Siyah bir terlik. Caz, caz terlik güzel mi? Güzel. Evet. Caz. Benim için güzel bir kombin oldu. Bir de güzel bir video oldu. İlk kez ben böyle bir şanslı oldum. Bayağı karda olduk. Hı hı. Bir saniye. Hava silahlarımızı da şimdi fullleyebiliriz de kalsın. Bunlar da bir sonraki video için kalsınlar. Şimdi iki tanesini fullleyebilirim. Hiç elmas harcamadan ama benim için bir sonraki video için etkinlikler falan kalsın. Yani bir elmas harcama, bir eve fulleme gibi bir tarz bir şeyler kalsın yani. Evet arkadaşlar, buna şanslı olsanız, buna bassanız nereden bakarsan ben 1000 elmas falan harcadım. Evet, tam 1075 elmas falan harcadım. Siz de almak istiyorsanız dediğim şekil 5000 aboneye yaklaşsak 10 kişiye 10.000 elmas 2000 bunu çıkartabilirsiniz 10 gün içinde.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving.
Destekle bir de videonun altına destek yazsanız benim için yeterlidir. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
bir sonraki video için.